Kalkış noktasına gidiyoruz. Evet, sinyalimizi verdik. Güzel. Sağa doğru hafif yanaşabilirsin. Çok ortada kalmamak için. Evet, biraz daha dubalara yakın olabiliriz. Hı hı. Az daha çık. Şöyle hizasında. Evet, durduk. Güzel. Burada otuz saniye bekleme süreniz var. Yani o sürenizi hazırlığınız için, rahatça düşünmek için kullanabilirsiniz. Sol sinyal muhakkak, vites muhakkak bir de. Evet, debriyajını, titreşimi alıyorsun ve debriyajı artık hareket ettirmiyoruz. İyice gaz veriyorsun. Evet. Gazı hiç bırakmıyorsun. Debriyajı bırakabilirsin. Burada şimdi biz iki kişiyiz. Sınav günü dört kişi olacağız. Bayağı bir ağırlık binecek değil mi araca?
Evet.
O zaman biraz daha güç sarf etmemiz gerekiyor. Ağırlık arttıkça gücü de arttırmamız lazım. Onu da unutmayalım. Gazı mümkün olduğunca iyi verelim. Burada sağ sinyalini verdin. Dur levhası var. Muhakkak durup kalkış yapacağız. Solu da iyice göreceğin şekilde yola biraz daha yakın olalım. Ki biz yine ne kadar ekstra araç gelmesin. Evet. Evet, sol kontrolümüzü yaptık. Evet. Devam edebiliriz. Yola giriyoruz. Evet. İkiye aldık. Güzel. Eğim olduğu için zaten hemen hız geldi değil mi gazı?
Evet.
Hemen aldı, vites geldi. Hızı arttırıyoruz. üçe kadar çıkıyoruz bu yolda. elliyi geçmemeye dikkat ediyoruz. Çok ekstrem bir durum olursa altmışa kadar çıkabiliriz.
Tabii.
Kesik çizgi olan yerlerde sollamaya uygunsa sollama yapabiliriz. Uygunsa ne demek? Ee, öndeki araca yaklaşırken sinyali vermek, sol sinyali. Ondan sonra arka sol kontrolü yapmak, sol şeritte hemen yakında gelen var mı? Uzaktan gelen önemli değil ama hemen önüne kıracağımız araç olmayacak. Sağdan geliyorsa o da mühim değil. Solda senden önce yola girip sana yaklaştıysa bu tehlikeli oluyor. O geçiyor, biz sollamayı o zaman yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Zaten burası hep genelde kesik çizgi. Takip mesafesine dikkat ediyoruz. Sınav günü burada, e, daha yavaş olan, daha heyecanlı olan sürücüler olacaktır, sürücü adayları. O yüzden baktın onlar çok ağır, uygun olduğunda sollamanı yaparsın.
Tabii.
Ama sollamaya uygun olmazsa takibini de çok yakın olmadan gerektiği şekilde yaparsın ki o da seni yanıltmasın, tamam mı?
Tabii.
Şimdi ışıklı kavşağa gidiyoruz. Işıklı kavşakta da ışıklı kavşak levhasını gördüğümüz anda sağ sinyalimizi veriyoruz.
Evet, ışıklı kavşak levhamızı gördük. İkinci şu sarı yanıp sönende sinyalimizi verdik. Buradan sonra düz çizgi. Buradan sonra şerit değiştirmek yasak.
Evet.
Sinyali de hemen bu düz çizgi öncesinde vermiş olmamız lazım. Yavaşlıyoruz. Aynı viteste gelip durabiliriz ama takip etmek zorunda kalırsak vites düşürerek takip edip buraya geleceğiz. Belki o diğer araç daha geride yavaşlayacak. üç ile takip edemeyiz. Hemen ikiye alacağız. Durma duraklama olursa mutlaka bir ile devam ediyoruz. Tamam mı? Ama yavaşlama olur devam edirse, edersek iki ile devam ediyoruz. Sinyalimiz açık. Işıkları kontrol ediyoruz. Kesinlikle emniyet şeridine başka araçlar geçebilir, kayabilir. Öndeki araca göre, yandaki araca göre e, siz yapmayın. Emniyet şeridi yasak. Şöyle yaya geçidini geçiyorsun. Ondan sonra evet buradan sağa çeviriyoruz ve yolumuza giriyoruz. Evet, şimdi hızını arttır. Öndeki araca göre al ikiye. Arkayı kontrol et. Sol sinyali verdin. Hızlan. Bu bayağı bir yavaş. Evet, hızını arttır. Evet, üç dedik. Şimdi virajdan dolayı görünmüyor ama her zaman hep en ileriye bakıyoruz. Eğer bu şerit iki gidiş ya, sağ şerit uygunsa yavaş olanlar sağ şeritten ilerliyor ama burası dolu.
Evet, evet.
O yüzden biz de soldan devam ediyoruz. Çok yavaş olmazsan iyi olur burası da. Evet. Soldasın zaten. Daha seri hareket ediyorsun. elliyi geçmiyorsun yine. Hep ileriye baktık. Burada çok da takip daha hızlı araç olursa sağ sinyali verip bir süre sağdan devam ederiz ama buna ya gelmeden yine sol sinyali verip kontrollü sol şeride geçiyoruz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, levhaları gördük. Sağa doğru ok işaretli. Noteri gördük. Burada sinyalimizi verdik. Vitesin üçte, aracını yavaşlat. Al ikiye önce. Evet, iyice yavaşla. Dediğim gibi burada daha acemi, daha yavaş olursa belki bire kadar bile düşebiliriz. Nasıl kontrol sağlanıyorsa.
Tamam.
Bak burada şimdi iki ile biz rahatça döndük. Debriyajı yarıla, yavaşla. Evet. Heh. Şimdi devam et.
Gerekirse buradan araç gelirse durabiliriz bile, tamam mı?
Tabii hocam.
Evet. Burada artık iki ile devam. Daha fazla hızlanma. Okul geçidi var ve duruş e, noktasına zaten yaklaşıyoruz. Evet, kasislerden yavaş geçiyoruz. Hı. Duruş noktasına yaklaştık. Evet, sağ sinyalimizi veriyoruz. Yine yavaş yavaş. En uygun alanı bir öncekine git. Evet. Yavaşla şimdi. Bas debriyaja. Hafif hafif frenleyerek topla direksiyonunu sola doğru. Azıcık böyle git. Bu şekilde. Şimdi düz olduğumu tekrar düz konuma getir direksiyonunu. Evet, aradaki paralelliği de sağladık. Gayet güzel. Al vitesini boşa, el freni çek. Direksiyonumuz da düz konumda. Evet, vitesini boşa aldın, güzel. El freni çektin, garantiye aldık pedalları. Sinyalimizi kapattık. En son her şeyimiz tamamsa kontağımızı kendimize doğru çevirip kapatıyoruz.
Evet hocam.
Geçmiş olsun.